Atatürk'ün ruhuna Fatiha okur musun? Hayır, asla okuyamayız, caiz değildir. Çünkü Atatürk İslam'a ait olan Müslümanların e, içinde yaşayan bir lider konumunda değildir. Atatürk taban tabana İslam ilahi nizama, sosyal, siyasi, ekonomik yasama açısından tamamen İslam'a muhalefet etmiştir. Ve ikincisi olarak Habertürk'te Murat Bardakçı tarihçi kendisi şunu söylüyor. Artık ya saklamayalım. Atatürk Kur'an'a safsata diyor. Neden bunu saklıyoruz diyor. Atatürk bir defa Müslüman değildi. Müslüman olmayan bir adama bana Fatiha okumamı söylüyorsunuz. Yani benim Firavun'a Fatiha okumam, Ebu Cehil'e Fatiha okumam, Nemrut'a Fatiha okumam beni kafir yapmaz mı? Yapar. Çünkü Allah'ın onayladığı liderler değil. Ve bu açıdan Atatürk Müslüman değil. Müslüman olmayan bir adama neden Fatiha okuyayım? Müslüman olmayan bir adama neden rahmet okuyayım? Yani benim dinim budur. Kendi dininizi benim dinime dayatmayın. Ya da şöyle diyelim, madem laiksiniz neden İslam'ı kendi önderlerinize, kendi ideolojik dinlerinize, kendi yapay tanrılarınıza tamamıyla meşru göstermek suretiyle, onaylatmak suretiyle neden benim dinimi kullanıyorsunuz?